Arkadaşlar, YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün GTA 5 Online'la beraber heist yapmaya devam ediyoruz. 3. bölümünü şu anda tamamlıyoruz. Polis arabasını patlattık. Onu hallettik, bunu hallettik. İşte polisin dosyalarını falan hallettik. Şimdi de başka ne kaldı bakalım. Nasıl bakalım. Deneyeceğiz. Oh, arabaya da delik yapamazsın yani. <laughs> Ne kadar güzel. Evet. Tamam, hiç kimse bir şey yapmadan silahımızı indirelim. Bak sakın bak çarpma. Bravo, bir alkış yapalım. Bravo bana be, bunu da başardım. Tek başıma yaptım yani. Evet. Başarıyla evin içinden geçmiş olduk. Herkese geçmiş olsun. Bu arada başardık yani. Hiç zorlanmadan yaptık. Ve hak ettik yani. Fiyotumu aldım. Ya. <laughs> Beni dinlerseniz öyle oluyor işte. Zaten aynı şey, fiyotumu aldım. Evet. Ne yazık ki başardık. Zorlandık yani, polisten kaçtık. Dağa çıktık. Arabayı aldık, polisi aldık, dosyasını aldık. Çok güzel. Başarılı geçtik. Başarılı geçtik. Nihayet. Bunu başaramazsaydık var ya. Artık kesin. Evet. Bekliyoruz işte. Bu yesi de tamamladık.
Takılı kaldık biz. Evet, bu yaşımızın bu kadardı. Hepinize çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Bu arada hep kısa zamanda bu pandemiyi, inşallah kısa zamanda bu pandemi hep beraber atlatacağımız o günlerimiz yakında. Şimdi arkadaşlar pesimiz takıldı galiba. O yüzden bu soldaki heist'imizi tamamladık arkadaşlar. Eğer bu heist'in videolarımızın devamlı gelmesini istiyorsanız bir ikinci, üçüncü bölümünü tamamlamıştık. Evet, şimdi de bu heist'i de tamamladığımıza göre öbür heist'te görüşmek üzere. Hadi bay bay arkadaşlar, videolarımızdan bu kadardı. Bu arada kahve videolarının devamı gelecek. Bol bol like atmayı unutmayın. Bayağı bir konuştuk sonunda. Çok uzun video olmuş olabilir. Bu arada ne şükürler olsun başardık. Sizi çok seviyorum. Sizin sayenizde kazandık. Bay bay arkadaşlar.